Abicim biraz kenara gelebilirsen. Evet.
Bizde namaz kılana dokunulmuyordu değil mi? Cenaze namazı kılalım mı?
Arıyorum ben.
Evet, şu anda protestocu grup tabutları, hazırladıkları tabutu en önlerine koydular.
Oğlum topluluğun oraya. Topluluğun oraya gel. Topluluğun oraya gel. Arkadaşlar önümüze geçiyorsunuz yalnız. Sağa sola açılalım, hep birlikte çalışalım.
Yardımcı oluyorlar ve tabuta şu anda suyla müdahale yapıldı. Evet, polis ekipleriyle şu anda tabutun, temsili tabutun göstericiler tarafından alınmaya çalışılıyor ve gruba dağılması yönünde uyarılar yapılıyor polis ekipleri tarafından. Biber gazı müdahalesinin yanı sıra TOMA tarafından da suyla müdahale gerçekleşiyor Doktorlar Caddesi üzerinde.